Ucuza gitmeyeceğim. O baskını affedecek değilim. Ne yapıyorsun sen? Sana ceza kesiyorum. Ama bir şansın var. Kasetler. Halis'in kasetleri mi? Onlar bende değil. Yapma ya. Rıza bana da kazık attı. Kasetler Metin kasasında ulaşmak imkansız. Ama merak etme. Seninle büyük işler yaptık. Yine yaparız. Bu olanları unutur, önümüze bakarız. Eski günlerdeki gibi ha? Eski günlerdeki gibi. Ama eski defterleri kapatıp yenilerini açarak. Ya Adnan, sana zamanında dedim. Nimetim ağırdır. Yemeğe kalkanın midesine otururum dedim. Keşke dinleseydin. Hadi selametle.
Hadi abi hadi. Çabuk çabuk. Orada biri var abi.
Ulan ne şanslı adamsın be.
Ya baksana. Vurulmuş mu? Abi yardım edelim ya. Ambulans çağır, ambulans. Ara ambulans ara. Hadi abi ya.